Çok savaştım binlerce yerimden yaralandım. Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi, doya doya öpüp sarılırsa.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Size böyle bir şey yapmak istedim. PUBG Mobile'de ben daha yeni yüklediğim için eski hesabım var. Eski hesabımda da şey olmadığı için o yüzden PUBG Mobile oynayacağım. Yani bunu da biliyorsunuz. PUBG Mobile çılgın diyar Erangel seçtim. Adamlarla oynayacağım yani. Adamlar dediğim çocuklar işte. Şarkıyı beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Özlemiştir o da demek ki. Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi, doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki.
Görüntümü açmadığımı biliyorsunuz. Önceki videomun yani Free Fire'e bakarsanız Free Fire oynadığıma, takım çarpışması oynuyordum ama onu oynadığıma bakarsanız anlarsınız. Orada anlattım ben niye görüntümü açamadığımı. Size de şarkıyı açarken bay bay yaptım. Bay bay. Yani merhaba arkadaşlar demeye çalıştım. Ama demedim. Şarkıyı çok sevdim. Bıdı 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 bıdı. Dans edeceğiz bizimki. Şarkıyı sevmiş demek ki.
Diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi, doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o.
Bir Demek ki. Aman Allah, ben nereye atlasam ki? Bu sıkıntıya atlayayım. Genelde hep oraya seçiyorum zaten. Bana ne ki? Herkes beni takip etsin lan. Bir daha davet gönderme bana. Lan. Davet, davet, davet. Hadi başlayalım. Neyse müziği de açayım da.
Demek ki şeytan diyor ki kalk şimdi, kapısına dayan şimdi, doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki.
Ya, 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 ya. Ya oğlum bu ne ya? Sen nerede?
Neredesin sen şimdi? Yemeğini yedin mi? Uykusuz musun sen de? Yoksa Benim gibi sinirin geçti mi?
Anlayın
Moralin düzeldi mi? Senden haber almayınca merak ediyorum seni.
Ya hay senin ananı ya.
Neredesin sen şimdi? Yemeğini yedin mi? Uykusuz musun sen de? Yoksa benim gibi sinirin geçti mi?
Hay senin.
Moralin düzeldi mi?
Evet,
Senden haber almayınca çok merak ediyorum. Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek.
arkadaşlar müziği kapattım. Çünkü bizim adamın atlattığı yere bak. Zaten ben anlayamadım ki bunun niye şey yaptığını. Neyse arkadaşlar, en azından yakın bir yere atlattı. En azından şuralarda silah buluruz. En azından. Silah çıkarsa çok güzel olacak ha. Çünkü hiç silahım yok. Silahım dedim, kaskım falan filan da yok. Hay senin. Biraz savaş alanıysa. Bunu götüreyim ben o zaman. Allah Allah. Ha, yüzünde evler varmış. İşaretlediğim yerde. Ha, işaretle. İşaretle. Bu da şurada. Hop. P P P P P P P P. Aha, kasket falan filan buldum. Tabanca falan filan ya da taramalı çıkar. İnşallah. Şimdi bakalım. Ağrı kesici çıkmasını hemen basmam lazım. Bas bas oğlum. Enerji içeceği. Ama neyse. Buraya girmiştim. Hadi gideyim. Ben. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben Pochinki'ye gidip hemen size başlatacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gittim.
Mugo, mugo, mugo hayatı pahalı. Bizim bu gençler bugün de hızlı. Nike, Adidas giyer bir de o şapkası. Falanlı filanlı Adana burası. Para sanki bize olmuş düşman. Parayla aslı olduk, bu da mı yalan? Sıkıntı yok dayı.
Devam. %100 nece var. Alayına bam bam. Arkamızda araba var. Arkamızda araba var. Haritadan görüyorum. O yüzden sürünerek sürünerek gidiyorum. Elimde AK var. Elimde de AK var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sürünerek gitmek daha iyi bence. Çünkü adam bizi göremiyor. Beni fark etmediler dahi. Adam yanımdan geçti, beni fark etmedi ve gördüğünüz gibi Pochinki'de çok kişi olmuş. Atlamış yani.
Ben silah bulamadığım için evlere girdim ve silah buldum. Size gördüğünüz gibi. Şarkıyla başlayış yapmak istedim işte. Şarkıyla da başlangıç yaptım. Gördüğünüz gibi bir tane arkadaş beni atlattı ve kendisi öldü. Gidelim neyse Pochinki'ye. Artık eğile eğile gidelim. Adamı gördüm. Size göstereyim bir. Gözükmüyor. Nasıl olsa adamı öldüreceğiz. Ops. İki kişi. Ops. İki kişi. Ops. Zıplıyor bunlar. Ops. Bunlar zıplıyor. Of. Şunun arkasına geçersem el bombası var mı? Yok. Sürüne sürüne geçebilir misin? Sence buradan sürüne sürüne geçebilir miyim ki? Yok, geçmeyeyim. İki kişiler. Ama ben bir kişiyim. Arkadaşlar bunları yenebilir miyim sizce? Arkadaşlar gördüğünüz gibi müziği açsam ki? Yok. Hadi arkadaşlar. Silahı bıraktım. 3, 2, 1 deyince koşacağım. Aa, arabam geliyor. Aha, araba. Araba geldi. Araba. Sürüne sürüne gideyim mi? Şu arabayı alayım. Adam bir yerini aldı. Galiba benzin bitmiş bunun. Hop sop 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 sop. Sop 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 sop. Sop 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 sop. Sop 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 sop. Adam beni arıyor lan. Baba baba baba. Anam. Bende de AK var, adamda da AK var. Ben ilk başta kötü yere atladım da o yüzden şey oldu. Neyse olabilir böyle şeyler. Sezon rekorumu kırdım, Allah Allah. İsmim yani ilk silahım AK olduğu için AK'yi gösteriyor. Arkadaşlar siz de gördüğünüz gibi tekrar başlatacağım. Ben Pochinki'ye atlayıp silahımı bulup size tekrar şey yapacağım. Bay bay arkadaşlar.
Para geleceğine para gelsin. Gelsin gelsin para gelsin. Biri bana para.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam Pochinki'nin yanındayız. Uçaktan atladık. Pochinki şurası 80 metreye geçmiyor. Oho Dolunay, Enes Batur Dolunay. Pochinki'ye bir kişi.
Bir kişi indi Pochinki'ye. Ben Pochinki'yi bir kişi gördüm sadece. Bir kişi. Neyse. O kişiyi de indiririz. Nasıl olsa iki kişiyiz. Onlar da iki kişi. O bir kişi, başka da hiç kimse yok galiba. Pochinki'ye atladık ama birazcık uzaklığı olduk. Çünkü birazcık aşağı doğru gittiğimiz için. Abi. Neyse şuraya atlayalım. Buradan silah bulup tekrar Pochinki'ye devam ederiz yani yolumuza. Arkadaşlar ben silah bulup Pochinki'ye gidip tekrar size açacağım. Bay bay arkadaşlar. Allah! Bu ne ya? Üf. Arkadaşlar ben de yayını kapatmayı unutmuşum, pardon. Arkadaşlar bu sefer şeye atlamayacağım Pochinki'ye. Noel Baba'ya atlayacağım. Oraya atlamak istedim siz de görün diye. Hem köprü de keseriz. Sağ iki kişi bakalım köprü kesebileceğiz mi? Atlayalım hadi gidelim. Gidelim o zaman Noel Baba'ya. Önümüzde gördüğünüz gibi tam şurası. Gidiyor. İşaretli lan. Mesela 800 metreye geçmiş. Bir dakika 800. Aha. 800 metreye geçti diyor. Gördüğünüz gibi hemen önümüz arkadaşlar. İşaretlediğim yer. Normal trip atma. Şu birinciye atlayacağım. Ondan sonra bakarız işte. Bu arada hiç kimse atlamadı. Tertemiziz. Direkt fişek bulsak ne olacak ya? Direkt fişek bulsak. Ama neyse VSS ve yakında en iyi olan silahı bulduk. İki seviye çanta. İki seviye çanta. Arkadaşa işaretleyeyim de. Arkadaşa işaretleyeyim de. Siz de gördüğünüz gibi ilk yardım kiti çok işime yarayacak. Bir fişek bulsak mı ki ya? Bizimkiler mi attı o fişeği? Yok. Bakayım. Fişek var. İstemez, istemez. İstemez.
Fişek var mı? Ha, el bombası var, çok işime yarar. Ops. Hop. El bombası çok işime yarar. Ama burası alanda mı ya? Bakayım. Ha, alan çok uzak. O zaman biz de ne yaparız? Buraları soyup gideriz. Fişeğimizi de buluruz. Alanda atarız. Biraz önce ben 8x mi aldım? Aynısı. Hem de aynısı. Benim tek derdim şu anda işaret fişeği. İşaret fişeğinden de ÖKVM en sevdiğim silahlar. ÖKVM. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada seviye 2 sırt çantası varmış. Ben istemiyorum. Scar'ı alayım şunun yerine. Nasıl olsa aynılar. Mermileri aynıydı ama bunlar mermileri aynı değil. Bakayım AK. Ha, tamam. AK'yi almayacağım. AK sekiyor bende. Aha. 3x kask buldum. Ve bu kaç? 2 seviye şey buldum. Kaskımız orada bizi bekliyor. Ops. Hop. Abi nasıl ya? Neyse bizimkisinin yanına gideyim ben. 4 numara bana koştu oğlum. Dostum. Hadi gidelim. 4 numaranın yanına. 4 numara beni kaldırsana la. Kaldırsın beni. Adam nerede olduğunu ben biliyorum. Geldim kiti bulmuştum, onu basayım. Adam seni öldür dostum. Ben şurada cam basayım. Şey var. Şunu da basayım. Yani ağrı kesici içeyim. Şu skarı al ve adamın oraya git. Yukarı çıksam mı ki? Aha. Aha. Hop. Abi. Hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop hop. Abi. Lan 4 numara. 4 numara ne olursun gel 4 numara. Ya abi bende nasıl sekiyor ya bu? Yemin ediyorum sekiyor bende bu. Yemin ediyorum sekiyor lan bu bende. Bu adam da ne yapıyor ya?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şey yapıyoruz. Ben orada öldüm. Bizim adam adamı vurmaya çalışıyor. 4 numara yapabilirsin oğlum bunu. Sen de Türk gelisin. Türk bayrağını koymuş. Ben hala 4 numarayı izliyorum. Ben de seken silahlarla beraber. Nasıl sekiyor ya ben de bu silahların hepsi? Sekiyor. Aha adam gördün işte. Ben gördüm ya. İşaretleyebilseydim işaretlerdim. Arkadaşlar siz de gördüğünüz gibi. Bir tur daha oynasam mı oynamasam mı bilmiyorum. Adam işte orada, vursana lan. Vursana. Saf ya, yemin ediyorum saf ya, yemin ediyorum ya. Şükür ya. Bizim adam anca orada. Adamlar hile mi? Adamlar hile mi? Ben onu anlıyorum. Adamlar galiba hile. Abi adam değil arkasında bu. Bu vuruyor lan. Ne biçim bir şey? Sen bu silahları hem nereden buldun? Hem nereden buldun? Nereden buldu ya bu silahları? Arkadaşlar tekrar başlayacağım maça. Bay bay. Yok ya da videoyu bitireyim. Bay bay arkadaşlar. Sonraki video kuşumu göstereceğim size. Kuşumu göstereceğim gördüğünüz gibi. Ve bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer 500.000 like geçerse ikinci ya da tam PUBG Mobile çekeceğim bayağı bir. 5000 like geçerse. Valla ben bilmem. Geçerse çekerim. Geçmezse çekmez. Hadi bay bay arkadaşlar. Abone olup tekrar dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın.